Esenlikler. Ben Tolga Ayıklar, Başıbozuk Türkoloğunuz. Bugün sizlere zor bir konuyu açıklamayı deneyeceğim. Aslında konunun konsepti çok basit. Ama ben bunu tam anlamıyla açıklamak istiyorum. Modern çağda yaşayan bizler için anlamlı hale getirmek istiyorum. O yüzden zor. Bahsedeceğim konu animizm. Benim amacım bu programda size animizmi anlamlı hale getirmek. Yani anlamlı derken animizmin misyonerliğini yapmıyorum tabii ki. Sadece ilk insanların neden bu düşünceyi geliştirmiş olabilecekleri üzerine konuşacağım. Birazcık da modern felsefeden de yardım alacağım. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Ben Henri Bergson'un Metafiziğe Giriş adlı eserini okurken aklımda sadece animizm vardı. Herkesin okumasını tavsiye ederim. İncecik bir kitaptır. Ama ne yazık ki okuması bir ömür sürüyor. Tabi burada metafiziği doğru anlamak gerekli. Yani ben burada mistisizmden bahsetmeyeceğim. Henüz bahsetmeyeceğim. Zaten Henri Bergson da mistisizmden bahsetmiyor aslında. Metafizik derken bilimin ölçemediği şeylerden bahsediyor. Ölçemediği ve ölçmeye gerek görmediği diyelim. Çünkü bilimin işi o değil. Bilimin işi zamanı durdurup ortamı sabitleyip deney yapmak, belli sonuçlara varmak, vardığı sonuçları defalarca test etmek, değerlendirmek ve o sonuçlardan yola çıkarak bir hipotez ve sonrasında da tez geliştirmek, bir kuram geliştirmek. İşte metafizik burada devreye giriyor. Çünkü her şey ölçülebilir değildir. Bazı şeylerin sezgisel olarak açıklanabileceğini savunuyor. Bu sezgisellik yaklaşımı işin metafizik kısmı. Sakın yanlış anlamayın. Bunun doğru anlaşılması çok önemli. Çünkü ben günümüzdeki bazı insanlar gibi azıcık bilimsel bilgiyle kuantum falan diye çıldıranlardan değilim. İşin mistisizm boyutu veya inanç boyutunu reddetmiyorum. Ama bu konudaki metafizik denilen şey bu. Yani bilimin ölçemeyeceği konular hakkında. Neden ölçemiyor? Çünkü bir şeyi ölçmek için zamanı durdurmak gerekiyor. O obje için. O anda ölçüm yapılıyor çünkü. Ama zaman duran bir şey değil, zaman akıp gidiyor. İşte burada devreye giren sezgisellik bizim kurtarıcımız oluyor Bergson'a göre. Ki bana da göre. Şimdi diyorsunuz ki ya, biz Türkoloji dinlemeye geldik. Ne alaka abi felsefe yapıyorsun diyorsunuz. Haklısınız. Ama bu bizi bir yere götürüyor bu düşünce. Yani böyle karışık bir girizgah yaptığımın farkındayım ama konu biraz çetrefilli. Çünkü bir şeyden bahsetmeyeceğim burada. Bir sürü şeyden bahsedeceğim. Bir konsept olarak hepsinin birbirine bağlı olduğundan bahsedeceğim. İlk insanlar tabii ki bunun kuramını yazmadılar. Zaten şu anda Bergson'un yazdığı şeyler de bütün felsefe camiası tarafından böyle kabul edilen görüşler değil tabii ki. Bunlar görüş. Ama animizm açısından açıklayıcı bir tarafı var.
Animizm ne? Her şeyin, her canlının bir ruha sahip olması. Bütün inanç sistemleri zaten insanın bir ruha sahip olduğunu kabul ediyorlar. Bazı inançlar hayvanların da ruhunun olduğunu kabul ediyor, bazıları kabul etmiyor. Fakat bazı inançlar şeylerin de ruh olduğuna inanıyor. Yani şey derken bu ne? Her şey. Burada konuyu çok basite indirgeyip atomlardan bahsetmeyeceğim. En nihayetinde bir alaka kurabiliriz ama yani ilk insanlar atomları bilmiyorlardı. O konuyu düşünmüyorlardı. Günümüzde bilindiği kadarıyla da antik çağa kadar bu fikir hiç ortaya atılmamıştı. Bu konumuz dışında. Peki bu ruh ne olabilir? İşte burada metafizik, sezgisellik devreye giriyor. Henri Bergson diyor ki, bir nesnenin tabiatını, bir nesneyi anlamak için onu belli bir zaman durdurarak bakmak değil, geçmişiyle ve geleceğiyle görmek gerekiyor. Ve bu da ancak sezgisellikle mümkün. Bu cepte dursun. Çok önemli bu. İnançlara geri dönelim. İnsan ruhunu bütün inançlar kabul ediyor. Tamam. Ruh nedir? Yani en nihayetinde ne diye basitçe açıklayabiliriz? İnsan yaşarken, insanla beraberken var olan bir enerji formu diyelim. İnsan öldükten sonra öte dünyaya geçiyor. Tamam. Ama çoğu inançta genellikle öte dünyaya geçen o ruh bir şekilde bir yargıya maruz kalır. Veya ileride kıyamet koptuğunda o yargıya maruz kalacaktır. O yargı o ruhun ait olduğu bedende yaşarken yaptıklarını yargılıyor. Yani bizim geçmişimizde yaptıklarımız ve gelecekte yapacaklarımız. Bizim ruhumuz bu hayatta yaptığımız şeyler veya insanların aklında kalan şeyler veya inançsız insanlar için daha basit bir şekilde açıklayayım. Bizim dışımızdaki insanların gözünde bizim yapıyor göründüğümüz ya da yaptığımız şeyler. Bizden geriye kalan şey bizim ruhumuz. Bizim hikayemiz. Bir eşyanın ruhu olabilir mi? 2025 yılında elde ettiğiniz eşyaların bu şekilde görmemeniz çok doğal. Ama ilk insanların eşyaları böyle değildi. Yani büyük bir ihtimalle böyle değildi. Onların eşyaları genelde özeldi. Bazı eşyaları çok özeldi. Mesela bir örnek. Bir tane bıçak düşünün. Demir değil ama bakırdan, tunçtan olabilir. Ve bu 5 kuşaktır o ailenin bıçağı. Bunun ne önemi var dersiniz? Hayal edin. O bıçağa baktığınızda dedesinin dedesinin zamanında ortadan kırılmış mesela. Ve orada yapılmış tamirat, kaynak görünüyor. Yeniden dövülmüş. İzi var.
Bıçağı şu anda sahibinin babası bir avda çok heyecanlanmış, elini kesmiş. Bıçağın boynuz sapında kanının izi kalmış. Bıçağın şu anki sahibi çok stresli. Tırnağıyla devamlı bıçağın sapını eşeliyor. Orada bir çentik oluşmuş. Ve o bıçak şu anda bir hafıza taşıyor orada. Bir ailenin hafızasını taşıyor. Bu bıçak manevi olarak zaten şu anda sahibi olan çocuk için çok değerli. Ama aynı zamanda bütün bu hikayeyle beraber geldiği için de değerli. Peki bu durumda o bıçağın da bir ruhu olduğunu düşünebilir miyiz? Bıçağın yaşadığı şeyler var. Başından geçen bir sürü şey var. Ve bu ne kadar bir aileyle kısıtlı olsa da bu bir gerçek. Şu anda ben size hayali bir bıçaktan bahsettim. Ama böyle sizin bile bir sürü objeniz olabilir. Böyle bir durum bazı objelere bir ruh atfetmeye yeter mi? Bunu düşünmek önemli. Bunu düşünebilmek. Peki burada ruh dediğimiz onun başında bekleyen bir koruyucu mudur? Yoksa onunla gelen o tarih midir? O hikayeler midir? O bütün deneyimin tamamı mıdır? İlk insanlar tabii ki Henri Bergson gibi <laughs> bunun üzerine bilimsel mi yaklaşıyoruz ya da işte sezgisel mi yaklaşıyoruz diye düşünmemiştir. Ama düşündükleri şey çok insani ve çok gerçek. Onların bu yadigarları ruhu olan şeylerdi. Ve bu ruhu olan şeyler sanıldığı gibi her şeyde değildi. Yani her şeyde derken ne bileyim kıyafetin ruhu yoktu. Belli kıyafetlerin vardı ama. Her bıçağın ruhu yoktu. Ama belli bıçakların ruhu vardı. İşte burada hikaye devreye giriyor. Hikayesi olan şeylerin ruhu vardı. Daha doğrusu ruhu olduğuna inanılıyordu. Ve sonra bu bizi nereye götürüyor? Sadece eşyaların mı ruhu vardı? Kullanılan şeylerin mi? Hayır tabii ki. Dağların ruhu vardı. Nehirlerin ruhu vardı. Çünkü bir dağın yaşadığı değişimi biliyorlardı onlar. O dağın bir hikayesi vardı. O dağın bir tarihçesi vardı. O dağın ruhu, o dağla beraber yaşayan orman, tayga, hayvanlar ve hepsini kapsayan bir destan. Bunu görebilen insanlar için veya bu anlatıla gelen her şeyle beraber bu bir ruh değil de nedir? Aynı şekilde hayat kaynağı olan nehirler için de geçerli. O nehirin bir önceki sene suyunun azalmış olması, kuraklığa sebep olmuş olması ya da 10 sene önce taşkına sebep olup hayvanların telef olmasına sebep olması. Bunlar hepsi onun yaşayan bir varlık gibi görülmesini sağlamış. Ve tabii ki bir ruhu olduğuna inanılmasını sağlamış.
Ben burada inançları basitleştirmeye çalışmıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama inançların öylesine ortaya çıktığını da düşünmüyorum. Ve bu sebepten eski insanlar gibi düşünmeye çalışıyorum. Ve bu sebeple bu düşüncelerim gelişiyor. Yani onların inançlarını anlamlandırmaya çalıştığım için. Ben tabii eşyaların ruhu olduğuna inanmıyorum. Ama bazı eşyalar benim için çok değerli. Mesela her program Galsan Çinak'tan örnek veriyorum ama o bile eserinde bahsediyor. Arabasıyla konuştuğunu, arabası onu bir yere ulaştırınca ona teşekkür ettiğini. Yani bu insanın hem kendini yalnız hissetmemesi üzerine geliştirdiği bir davranış, hem de bir eşyaya duyduğu o davranışla onu kendince onurlandırıyor ve bir şekilde kendi yaşadığı deneyime o eşyayı da ortak ederek o deneyimi zenginleştiriyor. Hikayesini geliştiriyor. Bence eski insanların her şeyin bir ruhu olduğuna veya koruyucu ruhu olduğuna inanmalarının altında yatan en önemli sebeplerden biri bu. Şu çağda yaşayan insanlar için çok ilkel gelen bu inanış, o insanları bütün doğayı büyük bir ruhun parçası olarak düşünmelerine yönlendirdi. Yani panteizme, evrenin tamamını Tanrı'nın ta kendisi olarak algılamaya. Ve bu da Türklerin Tengri inancına dönüştü. Yavaş yavaş geliyoruz konulara. Batılı misyonerler, son dönemde ortaya çıkan FETÖ'cü artıkları bunu inatla böyle görmek istemiyorlar. Türklerin bu animizm kaynaklı bazı ruhlara önem verilmesini inatla tanrı olarak isimlendirmeye çalışıyorlar. Ateşin ruhu bir tanrı değil, suyun ruhu bir tanrı değil, dağın ruhu bir tanrı değil. Her şeye tanrı gibi taptıklarını düşünmek tam bir saçmalık. Ama şu an onun konusu değil. Onu burada kapatıyorum. Ruh. Bir insanın neyi? O insan hakkında elimizde kalan bilgi. Onun hatırası, onun tarihi. Peki aynı şekilde bunu niye bir nesne için düşünemiyoruz? Bir nesnenin ruhu ne olabilir? O nesnenin bilgisi, hatırası ve tarihi. Bu bilgiye vakıf olmak ve bazı eşyaların önemi de buradan geliyor. Kamların kıyafetindeki özellikle demir parçalar. Bunun bir sürü sebebi var tabii. Çünkü kam kıyafeti için devamlı bir demirciye gidip özel demirler dövdürmek tabii ki çok pahalı olacağı için aile yadigarı gibi kamdan kama, kamdan kama geçiyor. Bu işin maddi tarafı ama işin manevi tarafı da var. Orada sadece geçen o madde değil, o bilgi de geçiyor. O deneyim de geçiyor. Orada genetik olarak geçen kamlık yok sadece. Atanın bildiği bilginin çocuğa geçmesi ve deneyimin geçmesi. Bunu da simgeliyor. Bir kama sorsanız bu kıyafetindeki demir parçaları ne? İşte bu ziller ne? Bu balık figürleri ne? Hepsi aynı şeyi söyleyecek. Bunlar benim koruyucu ruhlarım simgeliyor diyecek. Onlar bilmem kaç kuşak atadan geçen Aynı objeler. Her kuşak daha fazlasını ekliyor, daha fazlasını ekliyor. O eklenen ne? O geçen ne? O deneyim, o bilgi, o kültür hazinesi. O ruhların hepsi o bilgiyi simgeliyor. Edindiği bilgileri, edindiği deneyimi. Daha güçlü kam demek, daha bilgili kam demek. Daha fazla koruyucu ruhu olan, daha fazla şey hakkında bilgi sahibi olan demek. Ritüelde ata ruhuyla bir kam konuşuyor tabii. Ata ruhu kamın içine giriyor. O ata ruhu ne? Atadan aldığı bilgi, atadan aldığı deneyim, atadan öğrendikleri o giriyor. Onu hatırlıyor. Onu dışarı çıkarmaya çalışıyor. Siz gerçekten bir ata ruhunun gelip içine girdiğine mi inanıyorsunuz? Kam inandırıyor tabii ki bunu o performansla da. Buna inanmak mı istiyorsunuz? Buna inanmak istiyorsanız geçmiş olsun yani. Öyle bir şey yok, üzgünüm. Kamın koruyucu ruhları da, ata ruhları da, cinleri de, kötücül ruhları da hepsi kamın edindiği bilgiler, deneyimler. Ruh diye elimizde bahsettiğimiz tek şey zaten bizim yaptıklarımızdan, yapacaklarımızdan, edindiğimiz bilgiden geriye kalan şey. Kötü ruhlara hükmediyor. Kötü ruh ne? Hastalık kötü ruh. Hastalık bilgisine sahip olmak bu. O hastalığı nasıl sağaltacağının bilgisine sahip olmak bu. Kötü ruhu çık çık cinler çık çık diye kaçıracak hali yok. Mistik olarak buna inanmak isteyebilirsiniz. Doğada farklı enerjiler var, işte farklı ruhlar var, işte farklı alanlar var, oradaki enerjiler yüksek. Bunda bir sorun yok. Böyle de hissediyor olabilirsiniz. Ben burada mistizmden bahsetmiyorum. Ama üzgünüm ki işin gerçeği bu. Siz istediğiniz kadar mistik olarak olaya yaklaşın. İşin altında bilgi olmadan, deneyim yoksa, çağlar boyunca birikmiş kültür yoksa, siz bunun üstüne istediğiniz kadar mistisizm koyun, bomboş teneke olur. Yoksa inanabilirsiniz tabii. Ama bunun başarılı olmasının nedeni, yani kamların çağlar boyunca başarılı olmalarının nedeni, o mistisizmin yaratmalarının nedeni altlarının bu bilgilerle dolu olması. Ama siz yine de cinleri çağırdıklarına, öcülere hükmettiklerine falan bunların hepsine inanabilirsiniz. Bunda sorun yok. Sadece şunu düşünmenizi istiyorum. Bu kadar kudretlilerse bütün doğa ruhlarını hükmedecek kadar. Ruslar niye her yeri ele geçirdi? Ve niye bütün kamları kıydı? Nasıl yapabildi bunu? Cinler neredeydi? Doğru soruları sormak önemli. Bu çağda hala bunları konuşabiliyorsak, ben size bunlardan bahsedebiliyorsam, bazı kamların koruyucu ruhları çok iyiydi. Ve en nihayetinde hepimizden geriye ruhlar kalacak. Onlar da yapabildiklerimizden ibaret. Haftaya görüşmek üzere.